Nefsi dinlemeyecek insan, yorgunluğu dinlemeyecek, terafiye gelecek, sabredecek. Allahu Teala'nın rızasını kazanma yolunda bu yolda sabırla ilerleyecek. Eğer sabrı kendisine bu yolda yoldaş edinmiyorsa bir Müslüman, değil mi? Allah yolunda, Allahu Teala'nın rızasına giden yolda sabrı kendine yoldaş ya da refakatçi edinmiyorsa kolay kolay yol alamaz. Ne yapmak lazım? Sabrı kendimize yoldaş yapmamız lazım. Sabırla beraber Allahu Teala'nın rızasına giden yolda ilerlememiz gerekiyor. Sabretmek gerekiyor.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان.
Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Ramazan ayını sabır ayı diye isimlendirmiştir. Çünkü sabır nefsi arzularından alıkoymak ve Allah'ın emrine hapsetmektir. Evet, Ramazan ayı aynı zamanda sabır ayı. Ne yapmak lazım? Nefsimize muhalefet ederek, nefsimizin istek ve arzularını yerine getirmeyerek, sabrederek Allahu Teala'nın rızasını kazanmak için değerli kardeşlerim ne yapmamız gerekiyor? Oruçlarımızı en güzel şekilde tutmamız gerekiyor. Evet, gerçekten Allahu Teala Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'e Ramazan ayında, diğer aylarda da günlerde de yardım eylesin ama bilhassa bu Ramazan-ı Şerif'te yardım eylesin ki ümmeti Muhammed bu farz ibadetini yerine getirebilsinler. Hani herkesin işi aynı değil. Kimin işi zor olabiliyor, kimi ben ne bileyim daha zor şartlar altında çalışıyor ya da daha zor şartlar altında orucunu tutması gerekiyor. Rabbim işte onlara sabır versin, onlara da oruçlarını en güzel şekilde tutabilmeyi nasip eylesin. Bu aya saygısızlık edenin, günah işleyenin bütün senesi günah işlemekle geçer buyruluyor. Evet, çok önemli. Ramazan-ı Şerif'i neyle değerlendirirsek değerli kardeşlerim, bir dahaki Ramazan-ı Şerif'e kadar amellerimiz, hayatımız, fiillerimiz öyle geçer. Eğer bu aya hürmet edersek, Gösterilmesi gereken saygıyı gösterirsek, neyle bu aya saygı gösterilir? Tabii ki ne bu ayda oruç tutmakla, ibadetleri yapmakla, haramlardan uzak durmakla, Allahu Teala'nın emirlerine boyun eğmekle, itaat etmekle bu aya saygı göstermiş oluruz. Eğer bunun aksini yaparsak, oruç tutulmaz ise, ibadetler yapılmaz ise o zaman da bu aya saygısızlık yapılmış olur değerli kardeşlerim. İşte kim bu aya saygı gösterir ise, Allahu Teala'nın emirlerini yerine getirir ise bir dahaki seneye kadar, yani bütün seneyi ibadetle günahsız bir şekilde geçirebilmesini Allahu Teala o kuluna nasip eder. Onun için değerli kardeşlerim gerçekten uyanık olmak gerekiyor. Bakın bir dahaki seneye kadar hayatımızın neyle geçeceğini, Allah yolunda rızasını kazanarak ibadetlerle mi yoksa gaflet içinde mi geçeceğini bu Ramazan-ı Şerif'te ne yapıyoruz? Bir nevi belirlemiş oluyoruz. Eğer bu aya saygı gösterirsek, ibadetler yapılırsa, Allahu Teala'nın rızası kazanılmaya çalışılır ise o zaman bütün sene inşallah Rabbim böyle olmasını, böyle hayatının devam sürmesini bir dahaki Ramazan-ı Şerif'e kadar da nasip eyler. Rabbim inşallah cümlemize nasip eylesin diyoruz. Bu ayı fırsat bilmeli, elden geldiği kadar ibadet etmelidir. Tabi ibadetleri herkes gücünün nispetinde yapar değerli kardeşlerim. Önemli olan farz ibadetler mutlaka yapılması gerekiyor. İşte farzlar günde 5 vakit namaz, Ramazan ayında olma hasebinden dolayı oruç farz. Bu ibadetler kesinlikle aksatılmadan farzlar yerine getirilmesi mutlaka gerekiyor. Ve bunun haricinde herkes gücünün nispetinde nafile ibadetlerle meşgul olmalıdır. Zamanını nafile ibadetlerle değerlendirmelidir güzel kardeşim. Niye? Çünkü ne dedik? Bu ayda Allahu Teala Celle Celaluhu ne yapıyordu? Nafile ibadetlere diğer ayda sanki farz yerine getirmiş gibi sevap veriyordu değerli kardeşlerim. Bu ayda bir Müslüman ne kadar çok ibadetle meşgul olursa o kadar çok amel defterini sevapla doldurur değerli kardeşlerim. Onun için bu ayda ibadetlerle, biraz daha ibadetlerle fazla meşgul olmak gerekiyor. Allah Teala'nın rızası olduğu işler yapmalıdır. Evet, Allahu Teala'nın rızası hangi işlerde varsa, Allahu Teala hangi işlerden razıysa o işlerle meşgul olmak gerekiyor.
Allahu Teala'nın razı olduğu işleri Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizlere bilhassa kendi yaşamasıyla sünnet-i seniyesinde göstermiştir, bildirmiştir. Allahu Teala nelerden razı olduğunu bize Kur'an-ı Kerim'inde de bildirmiştir. Allahu Teala'nın razı olmasını istiyorsak Rabbimize itaat edeceğiz. Allahu Teala'nın emirlerine teslim olacağız. Allahu Teala'ya karşı olan kulluk görevlerimizi aksatmadan yerine getireceğiz. İşte böyle yaparsak o zaman Allahu Teala'nın razı olduğu işlerle kendimizi meşgul etmiş oluruz ve bu da bize Allahu Teala'nın rızasını ve rahmetini kazandırır değerli kardeşlerim. Bu ayı ahireti kazanmak için bir fırsat bilmelidir. Evet, ahireti kazanmak için çok büyük bir fırsat bilmelidir. Onun için de demin de söylediğimiz gibi bu zamanı ibadetlerle değerlendirmek gerekir. Bir dahaki Ramazan-ı Şerif'e kavuşacağımızı bilemiyoruz. İstiyoruz Rabbim bizleri inşallah bir dahaki Ramazan-ı Şerif'e de kavuştursun. Ama tabii ki ne bunu bilmediğimiz için ne yapmak lazım? Akıllı Müslüman zaten, yani ahireti düşünen akıllı Müslüman her gününü son günüymüş gibi değerlendirir. Öyle değil midir güzel kardeşlerim? Evet. Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında değerli kardeşlerim inmiştir. Kadir Gecesi yine hangi aydadır? Ramazan-ı Şerif ayındadır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz biliyorsunuz Kadir Gecesini diyor, Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününde arayınız. Son 10 gününde arayınız. Kadir Gecesi Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününde gizlidir. Ondan dolayı da zaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ne yapmıştır? Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününde mescidinden dışarıya çıkmamıştır, itikafa girmiştir. Yani itikaf ne demek? Zamanını mescitte ibadetle meşgul etmek, ibadetle değerlendirmek zamanını ve dışarıya çıkmamak. Hep Allahu Teala'nın ibadetiyle meşgul olmak. Onun için itikafta büyük bir sünnettir. Yani müekket bir sünnettir. Rabbim cümlemize Kadir Gecesini ihya edebilmeyi nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif'te iftarı erken, sahuru geç yapmak sünnettir. Bakın iftar giresiye, yani akşamın ezanıyla beraber beklemeden hemen orucumuzu açmalıyız. Bu sünnet. Hani ben ne bileyim daha başka şeylerle meşgul, belki daha hazırlıkla meşgul. Orucu hemen açmak lazım. Ondan sonra yine hazırlığını devam yap. Yani bekleme. Çünkü insan geciktirdikçe bu sefer ne oluyor? Sevaplar azalmaya başlıyor değerli kardeşlerim. Neydi? Hani biz ibadetleri faziletine neyle erebiliyorduk ibadetlerin faziletine? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e uymakla değil mi? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ibadetlerini neyle yaptı ise Bizler de aynı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gibi ibadetlerimizi yaptığımız zaman o ibadetlerden tam anlamında ne yapıyoruz işte kazançta oluyoruz. Yani o ibadetlerinin faziletine erebiliyoruz. Allahu Teala o ibadetlerden razı oluyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de işte ne diyor? Orucu tam vaktinde açmak, yani iftarı tam vaktinde yapmak, sahuru da son zamanına kadar geciktirmek. Bu sünnettir. Şimdi çoğu belki hani iftara sahura kalkmıyordur belki, değil mi? Sahura belki kalkmıyordur. Hani akşamdan belki suyunu içiyordur icabında ya da yemeğini yiyordur. Sahur vaktinde belki bilmiyorum kalkan var mı? Belki de insanlar kalkmıyordur. Yorgunluk belki ağır basıyordur. Ama böyle eski zamanı hatırladığımız zaman mesela küçük yaşlardayken hepiniz yaşamışsınızdır yani. Annem kalkardı, sahur yemeğini güzelce hazırlardı, değil mi? Sofrayı kurardı. Ondan sonra hepimizi uyartırlardı. Ailece herkes sahur sofrasında oturur, beraber yemeğimizi yerdik. Şimdi acaba bu zamanda kaç kişi bunu yapıyor? Zannetmiyorum yani. İnşallah oluyordur. Olursa işte bereket olur, sünnete uyulmuş olur. Bu büyük bir sünnettir yani. Yapmak lazım değerli kardeşlerim. Evet, bu ayda her gece cehenneme girmesi gereken binlerce Müslüman affolur. Azaptan azat olur. Bak, cehenneme hak etmiş, Allahu Teala'nın emirlerini yerine getirmesi gerektiği gibi getirmemiş, nefsine uymuş, şeytana uymuş, cehenneme girmeyi hak etmiş. Ama Ramazan-ı Şerif'e kavuşmuş. Ramazan-ı Şerif'e kavuşmuş ve Ramazan-ı Şerif'e kavuştuğundan dolayı da Allahu Teala ona rahmetiyle muamele etmiş. Ramazan-ı Şerif'te ibadetle meşgul oldu belki. Belki Allahu Teala'nın rızasına gidecek, hoşuna gidecek bir davranışta bulundu. Allahu Teala buna rağmen ne yaptı? Onun günahlarını affederek cehennemi hak etmesine rağmen değerli kardeşlerim cehennemden azat oldu. Evet. Her gece Allahu Teala ne yapıyor? Cehennemi hak eden kişilerden tam 1 milyon tanesini cehennemden azat ediyor. Yani bu kadar faziletli bir aydayız. Hamdolsun Rabbimize. Bu kadar faziletli bir aydayız. Bakın tekrardan okuyorum. Bu ayda her gece cehenneme girmesi gereken binlerce Müslüman affolur, azaptan azat olur. Bu ayda cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar zincire bağlanır. Allahu Teala niçin şeytanları zincire bağlıyor? Ümmeti Muhammed, mümin kullarım ibadetle meşgul olsunlar diye, kazançta olsunlar diye Allahu Teala ne yapıyor? Şeytanı zincirlere bağlatıyor değerli kardeşlerim. Yani şeytan bir Müslümana gelip de vesvese veremiyor. Ama içimizdeki nefsi ne yapacağız? O daha büyük bir bela.
İçimizdeki nefis o bağlı değil, o hep içimizde. İşte önemli olan zaten nefse karşı muhalefet etmek. Onun için neydi bu ay? Sabır ayıydı değil mi? Nefsi dinlemeyecek insan, yorgunluğu dinlemeyecek, terafiye gelecek, sabredecek. Allahu Teala'nın rızasını kazanma yolunda bu yolda sabırla ilerleyecek. Eğer sabrı kendisine bu yolda yoldaş edinmiyorsa bir Müslüman, değil mi? Allah yolunda, Allahu Teala'nın rızasına giden yolda sabrı kendine yoldaş ya da refakatçi edinmiyorsa kolay kolay yol alamaz. Ne yapmak lazım? Sabrı kendimize yoldaş yapmamız lazım. Sabırla beraber Allahu Teala'nın rızasına giden yolda ilerlememiz gerekiyor. Sabretmek gerekiyor. Değil mi? Orucu tutmak gerekiyor, kötü işlerden uzak durmak gerekiyor, nefsin arzu ve isteklerine uymamak gerekiyor değerli kardeşlerim. Evet, ne diyor Allahu Teala? Rahmet kapıları diyor sonuna kadar açılır. Allahu Teala davetiyede bulunuyor kardeşim. Rahmet kapılarını açıyor ve ey inanan kullarım, ben sizin için diyor, mümin kullarım için rahmet kapılarını sonuna kadar açtım. Bu rahmet kapılarından içeriye girmek isteyen yok mu diye bir nevi Allahu Teala değerli kardeşlerim böyle ümmeti Muhammed'e davette bulunuyor. Ne yapmak lazım? O zaman o rahmet kapısından içeriye girmek lazım. O rahmet kapısından da neyle içeriye giriliyor? İşte Allahu Teala'nın emirlerini değerli kardeşlerim yerine getirerek, sabır gösterip de nefsimize uymayarak değerli kardeşlerim. Evet, Allah Teala kulluk yapmayı ve razı olduğu, beğendiği yolda bulunmayı hepimize değerli kardeşlerim nasip eylesin.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.